Evet sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olur. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı, o zilcik dediğimiz küçük zili tıklamayı unutmayın. Haydi başlayalım isterseniz. Yazılıya başlamadan önce bizim kanalımızdaki 7. sınıf 1. ünite, 2. ünite kelimelerini ve aynı zamanda 7. sınıf İngilizce Appearance and Personality konu anlatımını şöyle bir gözden geçirirseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Yazılıya başlamadan önce isterseniz siz çözün, sonra bizim çözümlerimizi dinleyin. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz gelsin. Birinci sorumuzda demiş ki bize, verilen kelimeleri fiziksel görünüş ya da kişilik özellikleri olarak sınıflandırın. Şimdi burada neydi birinci ünitede bu? Physical appearance dediğimiz fiziksel görünüş ve personality dediğimiz kişilik vardı. Şimdi burada baktığımız zaman green eyes, yeşil göz, generous, cömert, honest, dürüst, friendly, handsome, pardon, friendly arkadaş canlısı, handsome, yakışıklı, curly hair, kıvırcık saçlı, dalgalı, kıvırcık saçlı, punctual, dakik, mustache, bıyık, selfish, bencil, tall ise uzun demek. Şimdi baktığımız zaman teker teker bakalım. Green eyes, bu physical appearance. Generous kişilikle alakalı bir şey. Cömert. Honest, cömert, kişilikle alakalı bir şey. Friendly, arkadaş canlısı, o da arkadaş canlısı, kişilikle alakalı. Handsome, görünüş. Curly hair, görünüş. Punctual, dakik, kişilik. Mustache, bir görünüş. Selfish, bencil demekti. O da kişilikle alakalı bir durum. Ve tall, uzun, o da neydi? Physical appearance, yani görünüşle alakalı. Daha devam edelim sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz gelsin. İkinci sorumuzda aşağıda verilen kelimeler tamamlayın demiş. Burada tekrar kelimeyi hatırlayalım isterseniz. Clumsy neydi? Sakar. Generous, cömert. Honest, dürüst. Selfish, bencil. Punctual, dakik. Helpful, yardımsever. Forgetful da unutkan demek sevgili öğrenciler. Birinci soruya bakalım. Murat always buys present for his friends. He is. Her zaman arkadaşına ne alırmış? Hediyeler alırmış. O zaman ne olacak bu? Murat cömert bir çocuk değil mi? Evet. Baktığımız gibi cömert. Our teacher arrives at school on time. On time ne demekti? On time tam zamanında demek. Öğretmen her zaman tam zamanında okula geliyorsa nasıl birisidir o? Tabii ki punctual. Mahmud ise bir çocukmuş. He only thinks about himself. Himself neydi? Kendini düşünürdü her zaman. Kendini düşünür. O zaman ne olacak? Tabii ki bencil olacak. Selfish. Jane ise nasıl bir kızmış? Çünkü always breaks things. Her zaman bir şeyleri kırarmış. O zaman nedir bu? Tabii ki sakar.
Clumsy. My brother is very. Diyor ki kardeşi nasılmış? He never tells a lie. Tell a lie neydi? Tell a lie, yalan söylemek. Asla yalan söylemediğine göre no nedir? Honest. Dürüsttür tabii ki. Sevim is a really. Sevim gerçekten nasıl birisiymiş? Helps poor people. Yani fakir insanlara yardımcı olurmuş. O zaman ne olacak bu? Helpful. My mom, my mother often forgets things. Bazı şeyleri annem ne yaparmış? Sık sık unuturmuş. O zaman bunun sorunun cevabı ne olacak? Tabii ki forgetful. Yani unutkan. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Sıfatların komparatif hale tamamlayın demiş. Komparatif durumuna anlamamız gerekirse komparatif neydi? Karşılaştırma cümlelerine biz komparatif diyoruz. Sıfatları kullanıyoruz, değil mi? İkincisi iki tane nesne ya da üç nesneyi birbirine karşılaştırıyoruz. Tek heceli ise sonuna er takısı geliyor. Eğer tek heceden fazlaysa önüne ne geliyordu sevgili öğrenciler? More geliyordu, değil mi? Şimdi baktığımız zaman bakın buraya. Burada she var. She ile her sister. İkisini ne yapıyoruz orada? Karşılaştırıyoruz. Burada beautiful kelimesi tek heceden fazla olduğu için ne olacak sevgili öğrenciler? Tabii ki bu. İstersen hemen burada kalemimizi alalım. Kalemimize yardımcı olsun. İki tane şey burada çok olduğu için ne olacak burası? Tabii ki more beautiful. Önüne ne geldi? More. Lucy is, Lucy ile Sarah'yı karşılaştırıyoruz. Bakın burası slim. Tek hece ne olacak o zaman burası? Slimmer. My toy car, benim oyuncak arabam. Expensive, tek heceden fazla. Senin arabanla karşılaştırıyor. Önüne ne gelecek? More gelecek. More expensive than. My sister is tall, tek hece, taller than me. Antalya is hot, hotter than Erzurum. My mother is more generous than my father. Babamdan neymiş? Daha cömertmiş. İsterseniz burada cümlenin bir tanesini Türkçe çevirelim. My sister is taller than me. Benim kız kardeşim benden, bakın burada den, aynı Türkçedeki den gibi düşünün bu den'i. Den daha uzundur. Daha uzundur. Er takısı burada daha manası katıyor. More takısı burada daha manası katıyor. Daha güzel, daha ince, daha uzun, daha kısa, daha sıcak, daha zayıf gibi uzatabiliriz. Bir sonraki soruya geçelim sevgili öğrenciler. Parçaya göre soruları cevaplayınız demiş. Burada parçamızı okuyalım beraber. Hello, my name is Sally. Benim adım Sally. I am from France. Fransa'danmış. 13 yaşındaymış. I am a student. Öğrenciymiş. I like sports very much. Sporu çok severmiş. I am a sporty girl. Nasıl bir kızmış? Sportif bir kızmış. I usually play football. Genellikle futbol oynar. I swim once a week. Haftada bir defa yüzer. I run twice a day.
Günde iki defa koşar. I cycle to school three times a week. Haftada üç defa okula bisikletiyle gidermiş. In winter, kış aylarında diyor, I go skiing once a year. Yılda bir defa kaymaya giderlermiş. I do karate twice a week. Haftada iki defa karate yapar. I sometimes rollerblade after school. Bazen okuldan sonra ne yapar? Rollerblade ile kayarmış. How often neydi? Sık sık. Bir olayı, bir işi ne kadar sıklık yaptığımızı sorarken how often'la soruyorduk hatırladığımız kadarıyla. How often does she swim? Ne kadar sıklıkla yüzermiş? Ne kadar sıklıkla yüzüyordu sevgili öğrenciler? Bakıyoruz buraya. Çünkü burada hemen cevabımız var zaten bakın. Once a week. O zaman ne olacak? She swims. Yani S takısı koyacağız. Haftada bir defa yüzer. How often does she run? Ne kadar sıklıkla koşar? She runs twice a day. Günde iki defa. How often does she rollerblade? She sometimes rollerblade. How often does she play football? Ne kadar sıklıkla futbol oynarmış? Baktığımız zaman genellikleydi. She usually plays, pardon, burada sevgili öğrenci S takısı olacak. Buraya S takısını unutmuşuz. S takısını koyuyoruz buraya. Evet. Bir sonraki soruya geçelim sevgili öğrenciler. Evet. Boşluklara indoor ve outdoor kelimesini koyunuz demişiz. Şimdi burada bakıyoruz. Bunlar spor çeşitleriyle hatırlarsanız. Indoor içeride oynanan sporlara, outdoor'da dışarıda oynanan sporlara diyoruz. Cycling indoor mu outdoor mudur? Cycling tabii ki outdoor sporumuz. Yoga indoor mu? Evet, indoor. Running hangi spor türüne giriyor? Outdoor. Karate indoor. Skiing de bu da aynı şekilde outdoor, yani dışarıda yapılan spor türlerine girmekte. Haydi devam edelim. Burada da spor türlerini vermiş ve sporla kullanacağımız, neyle yapacağımız, onunla ilgili ekipmanları vermiş. Bu ekipmanların hangi spor dallarında kullanıldığını bakalım beraber. Şimdi burada bilmediğim spor dalı yoktur ama bilmediğimiz kelimeler olabilir burada. Beraber bakacağız. Use a racket and ball. Ne kullanıyormuş bakın bu raket ve ball kullanıyor. Ne olacak o zaman burası? Çok basit bir soruymuş tabii ki. Tenis olacak. You need a pair of crampons. Bir çift krampon lazımmış. Krampon nerede kullanıyoruz? Tabii ki futbolda. Wear your goggles. Goggles neydi? Yüzmede kullandığımız gözlüğe biz goggles diyoruz. O zaman ne olacak bu da? Tabii ki swimming. You need a shuttlecock. Shuttlecock neymiş? Bu da shuttlecock da bizim kullanmış olduğumuz <laughs> shuttlecock.
Bizim bu fele var ya, raket. Raketle oynanan oyuna biz ne diyoruz? Shuttlecock yani badminton diyoruz. Bu normal raketten biraz farklı biliyoruz. Onun için onunla da biz shuttlecock diyoruz. Sit on a saddle. Saddle dediği şey eğer, atın eğer, onun üzerine yani oturak demek. Saddle eğer demek. Eğerin üzerine oturuyorsa o da ne olacak tabii ki? Horsing, horse riding. Wear ice skates. Zaten bunu hemen bildiniz sevgili öğrenciler, değil mi? Çok basitmiş. Ice skate zaten buzla alakalı bir şey olduğu için. Wear your boxing gloves. Bu da ne demek? Boksla alakalı bir şey. Glove eldiven demek. Evet, bu da neymiş? Boxing. Throw into ball into hoop. Topu nereye at diyor? Hoop neydi? Çemberin içine at diyor. Çemberin içine at top nedir? Basketbol. Bu da iyi. You need a bat and ball. Burada bat kelimesi bat sopa demek. Bat and ball da neymiş bizim? Bat and ball nerede? Sopa nerede lazım olur? Beyzbolda lazım olur. O da A şıkkımız. You need weights. Ne lazım bize diyor? Ağırlık lazım. Ne o da ne olacak? Halter değil mi? Weight lifting. Evet sevgili öğrenciler, bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir sonraki sorumuzda geniş zamanla ilgili. Geniş zamanı şöyle kısaca hatırlarsak eğer, geniş zamanda he, she, it'lerden sonra fiilimiz ne oluyordu? S takısı alıyordu. Bunu unutmuyoruz. Bir. İkincisi I, you, we, they'lerde don't'la olumsuz yapıyoruz. He, she, it'lerde doesn't'la olumsuz yapıyoruz ama doesn't geldiği zaman S takısı ortadan kalkıyor değil mi? Evet, şimdi birinci cümleye bakalım. He not drink demiş. Not drink dediyse ne olacak burası? Tabii olumsuz yapmamız gerekecek bunu. O zaman he neyle olumsuz yapacağız? Tabii ki doesn't'la. He doesn't drink. Bakın burada S takısı gitti. Çünkü doesn't geldi. She demiş. Burada not olmadığına göre S takısı koyacağız fiilimize. She finishes work in the evening. Akşamlar çalışır. We demiş. I, you, we, they'lerde S takısı koymuyorduk. We love camping. Serap demiş. O she olduğuna göre S takısı gelecek. Serap lives in İzmir. İzmir'de yaşar. Eyüp not study demiş. O zaman Eyüp dediğine göre he olduğuna göre doesn't yapacağız bunu. Doesn't study. Bakın gene S takısı gelmedi. Matematik çalışmaz. They demiş, not demiş. Not have. Yani o zaman burada ne olacak? Neyle olumsuz yapacağız? I, you, we, they'lerde olduğu gibi don't'la olumsuz yapacağız. Bakın they don't have. Burada fiil aynı duruyor. Sadece don't oldu. I not sleep demiş. I, you, we, they'lerde neyle olumsuz yapıyorduk? Don't'la. Bakın I don't sleep 10 hours a day. Günde 10 saat uyumam diyor. My brothers dediğine göre çoğul kullanmış. Burada fiile yine bir takı getirmeyeceğiz. Come to İzmir in summer. Yazlar İzmir'e gelir. Burada soru soracağız. Gene he, she, it'ler soru sorarken does'la soru soruyoruz. I, you, we, they'ler soru sorarken do'yla soru soruyoruz. Bu bilgiye göre bir sorunun cevabını siz zaten buldunuz.
Does he work in the bank? Değil mi? O bankada çalışır mı? Do they speak English? Onlar İngilizce konuşur mu? Bir sonraki soruya geçiyoruz. Umarım yazılı çalışmamız faydalı gidiyordur sizler için. Burada verilen sıfatları isimlerle eşleştiriniz demiş. Hatırlarsanız birinci ve ikinci soruda bu sıfatlara bakmıştık. Tekrar hatırlayalım isterseniz. Punctual, dakik demekti. Tall, uzun demek. Shy, utangaç. Handsome, yakışıklı. Stubborn, neydi? İnatçı. Generous, cömert. Hardworking, çalışkan. Fat de neydi? Bu da şişman demek. Birinci resme bakıyoruz. Hangisini karşılıyor burada? Birinci resim tabii ki fat. İkinci resim bakıyordum burada da inatçı, stubborn. Üçüncü resimde bakın tall, uzun. Dördüncü resimde para veriyor ona. Ne olacak para veriyorsa? Generous değil mi? Cömert oluyor. Burada bakın böyle artistik bir duruş yapmış. O zaman ne olacak bu? Handsome. Burada ne var? Saat olduğuna göre punctual, dakik demek. Burada ne yapıyor? Çalışıyor. Kitapları var. O zaman çalışkan. Hardworking. Burada da gördüğünüz gibi yüz halinden belli zaten. Son kalan kelimemiz shy. Bir sonraki soruya geçelim. Evet. Burada da son 5 tane sizler için test koyduk. Bazı öğretmenler test sorabiliyorlar ondan dolayı. I am 12 years old and my sister is 8. My sister is kendi 12 yaşındaymış, kız kardeş 8 yaşındaymış. O zaman ne olacak? Kendisi benim kız kardeşim benden daha gençtir olacak değil mi? Younger. Neydi? Young, younger. Genç, daha genç olacak. How often do you go swimming, Jessica? Sen ne kadar sıklıkla yüzmeye gidersin Jessica diyor. Şimdi sevgili öğrenciler burada bir şey daha söyleyelim. Twice a year, on weekdays, every Sunday. Bunlar her zaman cümlenin sonunda gelir. Usually, sometimes, never, often gibi sıklık zamirleri de özneden hemen sonra gelir. Bu bilgiye göre zaten baktığımız zaman cevabımız bizim C şıkkı. What is racket for? Bu raket ne için diyor? It's for, bunun için değil. Skydiving gökte alışı değil. Swimming yüzmek için değil. Basketbol için değil. Tabii ki tenis için bu raketimiz. Evet. Evet sevgili öğrenciler, burada da soru vermiş. Verilen metinde anlam bütünlüğünü bozan cümleyi işaretleyiniz demiş. Our maths teacher is Mr. Bentley is a good looking man. Nasılmış o? Çok iyi görünüşlü bir insanmış Mr. Bentley. He always tells the truth. Her zaman doğruları söyler. He is tall and well built. Uzun ve kaslıymış, tamam mı?
He has got short curly hair and hazel eyes. Ela gözleri varmış, kıvırcık saçları varmış. Şimdi baktığımız zaman sevgili öğrenciler, burada cümlelerin 3 tanesinde onun dış görünüşünden bahsederken bir tanesinde onun kişiliğinden bahsetmiş. O zaman ne olacak cümleye bozan şeyimiz? Tabii ki 2 numara olacak. Son soru. After school I always rest home for 2 hours and then I have dinner with my family. Okuldan sonra diyor evde dinlenirim 2 saat. Sonra diyor ailemle akşam yemeği yerim. Burada never I feel so tired. Asla demiş ve arkasından kendimi çok yorgun hissediyorum demiş. Burada hangi soru sormuş olabilir ki böyle bir cevap versin? What do you do in the evening? Akşamlar ne yaparsın? Olmaz. What do you usually have for dinner? Genellikle akşamları ne yersin? Olmaz. Where do you go generally have dinner? Akşam yemeği için nereye gidersin? Olmaz. How often do you go out in the evenings? Akşamlar hangi sıklıkla dışarı çıkarsın? O da diyor asla çıkmam çünkü kendimi çok yorgun hissediyorum. Evet sevgili öğrenciler, burada yazılı hazırlık çalışmamızın sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir yazılı çalışma hazırlık videosu olmuştur. Sizlere başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için çok değerli. Esen kalın, hoşça kalın.